İyi akşamlar sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde, yani Haziran ayında özellikle sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Çok sevineceğiniz haberler, çok sevineceğiniz haberler. Bir anda böyle hani kalbinize, ağzınıza gelecek çok sevineceğiniz haberlerle karşılaşabilirsiniz. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde, birkaç gün içerisinde hayatınıza resmen böyle deprem sarsıntısı e, gibi, iyi anlamda tabii, güzel anlamda. Özellikle kariyer hayatınızda resmen güzel sarsıntılar, böyle sizi sarsacak, deprem gibi sarsacak çok güzel olaylarla, çok büyük fırsatlarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gelen teklifler, bulunduğunuz yerde yükselmeler, ee, özellikle nihayet nihayet bütün sorunlar son buluyor ve sizi gerçekten çok sevindirip gerçekten çok mutlu edecek. Özellikle kariyer hayatınızda, iş hayatınız ve aşk hayatınızda yine diyorum deprem sarsıntısı olacak arkadaşlar. Ve öyle yükseleceksiniz ki, öyle yükseliyorsunuz ki gördüğünüz gibi bakın birinin kafasında resmen talih kuşu konmuş. Şurada uzun boylu bir adamın büyük bir adım, A harfli uzun boylu bir adamın, erkeğin büyük bir şeye, yani onu sanki tepeye, en tepeye, zirveye çıkartacak büyük bir adım attığını görüyorum. Şurada bir ayı, panda, resmen panda. Ee, ayı güç demektir. Yine önünde uzun boylu bir adamın büyük bir güce doğru ilerlediğini, bayrak çıkmış, bayrak zafer demektir. Eğer ki bekliyorsanız sınavdır, mülakattır, sonuçlarını bekliyorsanız hayırlı haberler sanki sizleri bekliyor. Önümüzdeki günlerin içerisinde yaşayacağınız o sarsıntı, iyi sarsıntı, iyi anlamda hayatınızın en önemli alanlarında yaşayacağınız mutluluklarla birlikte hemen arkasında yolculuk görünüyor. Bu dönem Haziran'ın ilk ilk iki haftası içerisinde böyle yolculuklarınızın olduğunu görüyorum. Beklenen haberler geliyor. İkinci yarısında böyle ikinci yarısında tamamen hedefinize ulaşmış görüyorum sizi. Çok sevineceğiniz haberler. Çok sevineceğiniz. Yani resmen değişim sürecine giriyorsunuz, öyle diyeyim. Eğitimiyle alakalı e, seyahatleri olanlar var. Belki başka şehre, belki başka ülkeye gitmek gibi, eğitimini oralarda devam ettirmek gibi düşüncesi olanların yollarının açık olduğunu görüyorum. Kimileri de tabii ki de gezme amaçlı sıkıntıları, problemleri aştıktan sonra gezme amaçlı da gidebilirler. Bir de uzaklardan haber, sanki sizi çok sevindirecek bir haber. Eğer ki beklediğiniz birileri var ise ya da uzaklarda beklediğiniz yine işle alakalı önemli bir haber varsa her an gelebilir. Şurada bir bayan, bakın hamile bir kadın, kadın çıkmış. Ee, çocuğu olmayıp çocuk isteyen birileri var sanki. He, önümüzdeki günlerin içerisinde ee, büyük bir göz aydın alabilirsiniz. Hamileliğiniz ortaya çıkabilir diyorum. Eğitim, seyahat, hukuk e, konularında ya da kariyer konularında yaşadığınız bütün krizler artık son buluyor. Sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Haziran ayının ikinci yarısında yine parayla alakalı, kazançla ilgili çok güzel gelişmeler. Yine diyorum böyle bir yükseldiğinizi, birilerinin de sanki böyle uzaklardan işle alakalı beklediği bir haber var. Belki başka bir ülkeye, belki başka bir şehir. Bir bayan çıkmış burada. Sanki kulak haber bekliyor. Beklediği haber aydınlık bir şekilde geldiğini görüyorum. Yine bir bayanın hamile olduğunu, kupa. Resmen çok büyük bir mutluluk. Çocuğu olmayıp belki çocuk isteyen birinin yakın zaman içerisinde hamile kaldığını öğrenebilir. Ev çıktı. Gördüğünüz gibi burada ağlayan evle alakalı bir sorunu var bir bayanın. Ağlayan evi, o ev için belki dua ediyor, bilmiyorum ama ev almak gibi ya da yaptırmak ya da eşya da olabilir, bilmiyorum ama evle alakalı sorunlar da sanki çözülüyor. Kimin ev hayali var ise bu Haziran en geç Temmuz'un ilk haftasına kadar hayaliniz gerçek olabilir arkadaşlar. Bu bir bayrak, bembeyaz bir bayrak bakın. Gördüğünüz gibi yani tertemiz, bembeyaz derken tertemiz bir bayrak. Bayrak zafer demektir. Aynı zamanda devlet kapısında kimin ne beklentisi var ise geçiş, terfi, yükseliş, kadro, atama gibi beklentileriniz var ise, ise Haziran ayının içerisinde hazır olun arkadaşlar. İnşallah, inşallah atamalarınız ya da beklentileriniz bir anda gerçekleşecek diyorum. Şu alttaki kartı merak ettiydim de bakıyorum, hemen bir bakıyorum. Bir yıldız gibi doğabilirsiniz. Hayatınızı gerçekten ama gerçekten çok güzel anlamda etkileyecek. Güzel anlamda etkileyecek.
Ve böyle yine diyorum, deprem sarsıntısı yaşatacak çok güzel olaylarla karşılaşabilirsiniz. Hatta bazılarının bazılarının yaşadığı yıkımlar, yaşadığı yıkımlar gerek iş ve gerek aşkla alakalı yaşadığı yıkımlar artık o kadar çok onu hani böyle içine kapandırmış, kendini tamamen bırakmış, böyle hayata küsmüş gibi görüyorum. Onların da bir anda aşk hayatlarında böyle ayaklarını yerden kesecek mutluluklara boğulacaklar diye görüyorum. Ve alacağınız bir karar ya da karşınıza çıkan bir büyük bir fırsatla ya da büyük bir zaferle bütün yıkımlarınızdan kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Bütün yıkımlarınızdan. Uzaklardan gelenler var. Onu biraz önce söylemiş miydim? Uzaklardan gelenler var. Ya sanki hayatınızda yaprak kımıldamıyordu şu son birkaç aydır. Ama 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 sanki bir fırtına, sanki bir rüzgar esiyor. O duran bütün dallar yeniden yeşerecek diyorum. Bir güneş gibi, bir yıldız gibi parlayacaksınız. Korku, bazıları korkuya kapılmış. Sanki hiçbir şey olmayacak, böyle e, panik e, olmuşlar. E, ve böyle alternatif, böyle sıkıntıdan dolayı <clears throat> alternatif çareler arıyorlar. Ama inşallah Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle inşallah maddi manevi bütün problemler çözülüyor. Bütün engeller ortadan kalkıyor ve sizler aydınlığa çıkıyorsunuz diyorum. Yine söylüyorum, önümüzdeki birkaç gün içerisinde iş, kariyer başlıyorsunuz aşk hayatınızda gerçekten çok güzel gelişmeler. Bu dönem çok güzel iletişim, iletişim de görüyorum. Hatta çoğu kişi bu yıl aşk anlamında evli kararı alabilirsiniz. Hayatınızda sizi incitip sizi kıran ve giden kişiler geri tekrardan ciddiyetle dönüş yapıyorlar. Epeydir sürümcemede kalan aşklar böyle artık ciddiyet bir şeyleri resmiyete döktüklerini görüyorum. Ee, hayatında kimse olmayanların da resmen başına talih kuşu konup ayağını resmen yerden kesen çok büyük bir aşkla karşılaşabilir diyorum. İş hayatınızdaysa yeni yeni fırsatlar, yeni yeni teklifler geliyor ve artık dengeyi sağladığınızı görüyorum arkadaşlar. Çoğu kişi de sıkıntı ve problemlerini aştıktan sonra kendi hayatıyla, hatta Haziran'ın ikinci yarısında böyle yeni yeni kendinizle alakalı kararlar alabilirsiniz. Kendinizi yenileyebilirsiniz. Hani imajınızı yenil, yenileyebilirsiniz. Ee, Maddi anlamda da şu Haziran'ın ilk haftasından itibaren maddi anlamda da gerçekten çok fırsatlar çıkıyor karşınıza. O fırsatları da değerlendiriyorsunuz. Maddi, manevi tamamen aydınlığa kavuşuyorsunuz. Uzaklarda kısmetiniz var sanki. O kısmete doğru adım attığınızı görüyorum ve parasal anlamda kariyer, en çok da para, kariyer ve aşk hayatınızda gerçekten çok güzel şey, şeyler sizleri bekliyor diyorum. Ha bu arada arkadaşlar lütfen beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Buradan her seferinde her videoda söylüyorum ama daha böyle çok az bir çok bir az ilerleme oldu. Ee, oradan da beni takip etmenizi istiyorum arkadaşlar. Te, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Allah'ım yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Hakkınıza her şeyin hayırlısını isteyin. İnşallah dualarınız kabul olacak ve çok büyük mucizeler çok yakın zaman içerisinde sizleri bekliyor arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum.